Mucizeyi, kerameti yaratan Allah'tır. Sual: Mucize gibi kerameti de inkar etmek küfür müdür? Cevap: Mucize gibi kerameti de yaratan Allahü Teala'dır. Hatta sihri yaratan da O'dur. Mucizeyi de kerameti de inkar etmek küfür olur. Keramet gösterdiğini söyleyen bir kimseye, o evliya değildir demek, kerameti inkar olmaz, küfür de olmaz. Mucize, peygamber olduğunu söyleyen kimsenin doğru söylediğini bildiren şeydir. Mucizeyi Allahü Teala yaratmaktadır. Her şeyi Allahü Teala yaratmaktadır. Allahü Teala'dan başka yaratıcı yoktur. Şu kadar ki bu dünyanın ve dünya işlerinin düzgün olması için Allahü Teala her şeyin yaratılmasını sebeplere bağlamıştır. Bir şeyin yaratılmasını isteyen kimse o şeyin sebebini kullanır. Sebeplerin çoğu düşünmekle, tecrübeyle, hesapla bulunacak şeylerdir. Bir şeyin sebebi yapılınca Allahü Teala o şeyi dilerse yaratır. Mucize ve keramet böyle değildir. Allahü Teala bunları sebepsiz olarak, harika olarak yaratır. Sebebe yapışmak Allahü Teala'nın adetine uymaktır. Allahü Teala'nın sebepsiz yaratması adetin haricine çıkmak olur, harika olur. Mucizenin şartları vardır. bir. Allahü Teala'nın mutat sebepler olmadan yapmasıdır. Çünkü onun peygamberini tasdik ettirecektir. iki. Harikulade olmalıdır. Adet olan şeyler, mesela güneşin her gün şarktan doğması, ilkbaharda çiçeklerin açması mucize olmaz. üç. Bunu başkalarının yapamaması gerekir. dört. Peygamber olduğunu bildiren kimsenin istediği zaman hasıl olmalıdır. beş. İstediğine uygun olmalıdır. Mesela şu ölüyü dirilteceğim deyince başka harika hasıl olursa, mesela dağ ikiye ayrılırsa mucize olmaz. altı. İsteyip de hasıl olan mucize kendisini yalanlamamalıdır. Mesela şu hayvanla konuşacağım deyince hayvan bu yalancıdır derse mucize olmaz. yedi. Mucize peygamber olduğunu söylemeden önce hasıl olmamalıdır. İsa aleyhisselamın beşikte konuşması, kuru ağaçtan taze hurma isteyince eline hurma gelmesi, Muhammed aleyhisselam çocukken göğsünün yarılıp kalbinin yıkanıp temizlenmesi, başının üstünde bulut bulunması, ağaçların, taşların kendisine selam vermeleri gibi önceden hasıl olan harikalar mucize değildi, keramettiler. Bunlara irhas denir. Peygamberliği kuvvetlendirmek içindirler. Bu kerametlerin evliyada da hasıl olmaları caizdir. Peygamberler, peygamberlikleri kendilerine bildirilmeden önce evliya derecesinden aşağıda değildirler. Kerametleri görülür. Mucize, peygamber olduğunu bildirdikten az zaman sonra hasıl olabilir. Mesela bir ay sonra şöyle olur deyince hasıl olduğu zaman mucize olur.
Mucize yalnız peygamberde hasıl olur. Başkasında hasıl olmaz. Herhangi bir kimseyi övmek için mucize yaptı demek, mucize olarak kurtuldu demek, onun peygamber olduğunu söylemek olur. Bunda niyete bakılmaz, söze bakılır. Herhangi bir kimseye peygamber demek küfür olur. Söyleyenin imanı gider. Allahü Teala'dan başkasına yaratıcı demek, falanca yarattı demek de böyledir. Müslümanlar böyle tehlikeli şeyler söylememelidir. Peygamber ne kadar yüksek olursa olsun kuldur. Mucize hasıl olmasında kulların hiç tesiri yoktur. Bütün peygamberlerin mucizelerini de yaratan ancak Allahü Teala'dır. Her şeyi yalnız Allahü Teala yaratır. Bir ayeti kerime meali, de ki mucizeler Allahü Teala'nın kudreti ve iradesiyle olur. Ankebut suresi ellinci ayeti. Ancak Allahü Teala enbiyasını ve evliyasını başka kullarından üstün tutmuş, başkalarına vermediği mucize ve keramet gibi harikaları bu zatlara ihsan etmiştir. Mesela Hazreti Musa zamanında sihir, büyücülük çok ilerlemişti. Musa aleyhisselam asasını yere koyunca büyük bir ejderha olur. Sihirbazların ellerindeki aletleri, ipleri yutardı. Hazreti İsa zamanındaysa tıp ileriydi. Hazreti İsa hastaları iyi eder, ölüleri diriltirdi. Peygamber Efendimizin zamanındaysa edebi söz ve yazı sanatı çok ileriydi. Yarışmada birinci olan şiir, yazı ve konuşmalar Kabe duvarına asılırdı. Kur'an-ı Kerim gelince bunlar indirilip yerine gelen ayetler kondu. İnatçı kafirler hariç herkes Kur'an-ı Kerim'in Allahü Teala'nın kelamı olduğuna inandı. Bir benzerini hiç kimse söyleyemedi. Nitekim mealen bu Kur'an Allah kelamıdır. İnanmıyorsanız bir ayeti kadar siz de söyleyin, söyleyemezsiniz buyuruldu. Bütün düşmanlar el ele verip yıllarca uğraştıkları halde benzerini bugüne kadar söyleyemediler. Söylemeleri de mümkün değildir. Bunun dışında Peygamber Efendimiz aleyhisselamın sayısız mucizesi görüldü.